Biraz komik gelebilir ama şöyle çalışıyor sistem. Bu sene arabayı değiştireceğiz. 2 sene sonra çatıyı yapacağız. 3 sene sonra hanımın dişlerini yapacağız. <laughs> Seneye işte çocuğu nişanlandıracağız. Herkese bir bütçe ayrılıyor. Şimdi bu bütçeyi ayırıyorsunuz. Bir kere yaptırma hakkınız var. Yani öyle bir sistem var bizim toplumda nedense.
Öyle bir gelenek haline gelmiş.
Evet, evet ve aynen öyle.
Bu yaz dişlerimi yaptıracağım.
Hani şimdi seneye de bir problem olunca yani burada da bir şöyle bir sorun çıktı ama biz yaptırdık ya dişleri diyor geçen sene diyor. Niye problem çıkıyor şimdi? Hani sanki bir kere biz parasını verdik ve bir daha o bitecek.
Yapılacak, bitecek.
İşte o süre gelen bir olay.
İçten Sohbetlere hoş geldiniz. Ben Yüksek İç Mimar Neslihan Koç Çapar. İçten Sohbetler'de birbirinden farklı alanlarda alanında uzman ya da öncü isimlerle bir araya geliyor ve sektörlerinin bilinmeyenleri hakkında konuşuyoruz. Bugünkü konuğum diş hekimi ve televizyonda işte sağlık programını yapan moderatör Erhan Özgür. Erhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çalışmaya devam.
Kolaylıklar diliyorum. Diş hekimliği. Nasıl seçtiniz bu mesleği? Nasıl başladınız bu mesleğe?
Aslında uzun bir hikaye değil, direkt benim ilk seçimim diş hekimliğiydi. Çok seviyordum bu mesleği ve inanın ki üniversitede ilk sırada yazdığım meslek diş hekimliğiydi ve kazandım. Daha sonra da mezun oldum İstanbul Üniversitesi'nden. Bir muayenehane açtım ve o muayenehaneyi 32 yıldır aynı yerde çalıştırmaya devam ediyorum.
Tebrik ediyorum. Böyle yani sevdiğiniz işi yapınca çalışmıyorsunuz aslında.
Tabii hobimi yapıyorum bir nevi.
Ama farklı hobiler de var işte moderatör, televizyon programcılığı.
Tabii. Birazcık da tabii medya sektörüne de bir el attık. Tabii 28-29 sene bu işi yapınca tabii bir saatten sonra birazcık da başka bir alanlara da insan böyle bir sağa soluna bakınabiliyor. Neden biliyor musunuz? İnsanların hayatı uzadıkça, ömrü uzadıkça bir araştırmaya göre herkes 2 ve 3 meslek yapacağı kararına varılmış. Yani bir sonuca varılmış. Mantıklı bir şey bence. Ben
Ben de sizinle aynı durumdayım bu arada. İç mimarım. <laughs>
evet, evet ama siz de televizyon programı yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Evet.
Çok iyi. Bence üçüncü mesleğinizi düşünmeye başlamalısınız.
O da olabilir çünkü aslında benim ilk mesleğimdi bu. Televizyon, sinemacılık okudum.
Evet.
Sonra iç mimarlık okudum.
Ha.
Bu alanda eğitimliyim ama YouTube tabii çok farklı.
YouTube çok güzel bir mecra ya. Ben çok seviyorum.
Peki bizde mesela ülkemizde çok vardır. Diş hekiminden ve o unit denilen dişçi koltuğundan çok korkulur. Size gelen hastaların bunu aşmasını nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi başta niye korkuluyor? Başta ondan konuşalım. Genelde bir diş polikliniğine veya diş muayenehanesine ya birisi sizi sürükler Ya da birisi arkadan böyle sizi itekler, itekler.
Hı hı.
Ondan sonra siz böyle muayenehaneye gelirsiniz.
Ya da yüz şişer, mecbur kalınır.
O aciller zaten siz gelmeden önce zaten onlar kapıya gelirler. Çünkü neden? Bizde hiçbir şey kontrol altında değil. Mesela yurt dışında biraz daha kontrollü oluyor bu tarz şeyler.
Hı hı.
Ama bizde bir şey olmaz abi, sonra bakarız abi mantığı olduğu için son noktaya gelindiği zaman o yüz şişer, göz şişer ve iş işten geçtikten sonra farklı tedaviler yapılır. İşte o zaman o ağrıların hemen geçmesini istediğiniz zaman o ağrıyı çekmek zorunda kalınca o korkular ve o beklentiler karşılanmayınca o korku içinizde büyümeye başlar. Esasen Neslihan Hanım, her şey çocukluk döneminde başlar. Siz eğer bir çocuğa küçükken derseniz ki yemeğini yemezsen seni doktora götüreceğim, sana iğne yapacağım. İşte sen eğer bu kıyafetini temiz tutmazsan seni polise vereceğim. İşte eğer siz burada oyunlarınızı düzgün oynamayıp da dağıtırsan bu ortalığı işte sana şurup içireceğim dediğiniz zaman bunu çocuk otomatikman bilmese bile evet cos yapacağız.
Cos yapacağım, cos yapacağım.
Bu otomatikman bilmese de bunun kötü bir şey olduğunu zaten çocuk algılıyor. Ve o algıladığı zaman o gün geldiği zaman içinde büyüyor, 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 büyüyor. Ve bir anda bir diş doktoru veya bir beyaz önlüklü bir kişi, doktor olmasına da gerek yok, simit satıcısı da olsa üzerine beyaz bir önlük olan bir kişiyi gördüğü zaman o çocuk hemen korkmaya başlıyor. İşte o korku istemsiz bir şekilde büyümeye başlıyor. Bu hem çevresel korku hem de kişisel yaşadığınız deneyimlerden de meydana gelen bir korku. Ve bu korkular büyüdükçe ben öyle hastaları var ki 60 yaşına kadar dişlerin hiç doktora gitmemiş. Sırf küçücükken 3 kişi onu tutup işte pınar başına ağacın üstüne dişimi çektiler de o korkudan dolayı ben gelmiyorum diye diyen kişiler var. 60 yaşına gelmiş, düşünün. Dolayısıyla korkudan kaçınmamamız için ya da çocuklarımızı birazcık daha eğitebilmemiz için yapmamız gereken çok basit şeyler var. Baştan eğer siz bir tedaviye giderseniz bir doktorun yanına, bu diş olur, normal muayene olur, kan almaya gidersiniz ya da estetik merkezi olur, ya fark etmez. Beyaz önlü giren herkesin yanına gittiğiniz zaman çocuğunuzu yanınıza götürün.
Hı hı.
2 yaşında olur, 3 yaşında olur, 4 yaşında olur. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece bekleme odasında beklesin, hiçbir şey yapmasın.
Görsün.
Buradan işte arkadaşıma giderken doktora uğrayıp oradan gidersiniz. Şimdi o algıyı kırmak gerekiyor.
Evet.
Buradaki çocuk bir doktor gördüğü zaman onun da bir insan olduğunu, onun da onu sevebileceğini, ona da iyi bir yaklaşımda bulunacağını bilmesi lazım. Şimdi bunu bilmeyince çocuk kendi kafasına küçük korkuyu büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor.
Anksiyete, takıntı, <laughs> panik atak diye gidiyoruz günümüzde zaten.
Panikler başlıyor. Ondan sonra gidiyor bir daha. Bir daha bu sefer yani ucu sonu yok maalesef.
Evet.
Bir de tedaviye gelmiyor. Diş tedavisi olmayınca başka sistematik problemler başlıyor.
Onu da konuşalım.
Yani küçük bir problem devasa bir problem haline geliyor.
Şimdi çocukluk döneminde korkuyu yendik.
Yendik.
Diş bakımını da orada öğreniyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Bununla ilgili benim bir çok yakın arkadaşım Almanya'da doğmuş, büyümüş ama işte 15 yaşından sonra Türkiye'ye geliyorlar. 40'lı yaşlarında henüz çekilen bir dişi yok. Dolgusu yok. O kadar güzel bakıyor ki hiç diş hekimine gitmedi.
Evet.
Hani bu bilince nasıl geliriz? Çocuklukta başlamak mı doğru bu örnekteki gibi?
Şimdi ona gelmeden önce sadece şunu söyleyeyim. Mesela İskandinav ülkelerinde protez bölümleri kapatıldı. Artık takma diş dediğimiz dişleri yaptıran yok.
Hmm. Bizde popüler olmak için yapılıyor.
Neden? Neden? Yani yok şu çıkma takma protezlerden bahsediyorum, onlardan.
Ha evet.
Çünkü artık herkesin dişi ağzında kalıyor. Yani çekme ihtiyacı ya da onu daha küçük bir tedavilerden telafisi mümkün. Şimdi bu ne zaman başlıyor? İşte çocukluk döneminde başlıyor. Bir kere bilinçlendirme.
Evet.
Şimdi siz eğer dişinizi fırçalarsanız bir kere bakımla başlayacaksınız. İki faktör var. Bir tanesi genetik. Genetiği değiştiremeyiz. Bazen anneden babadan bazı genlerle diş eti rahatsızlığı gelebilir.
Evet.
Kapanışta bozukluk olabilir. Açık ağızda uyumalar olur. Kulak burun boğaz problemi olur. Doğuştan bazı diyabet hastalıkları oluyor vesaire.
Hı hı.
Onları ayrı tutuyorum. Ama sizin günlük hayatınızda bir kere dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor. En basiti yapmıyoruz. Ben kendim anket yaptım. 3 kere fırçalayan bir tane çıktı. Bir kişi çıktı yani 100 kişiden yani bir kişi. Yani çok büyük bir eksik. İki kişi iki kere fırçalamaya razıyız. O da işte idare eder. Bir de günde bir kere fırçalayan var. Bir de bazen hani ayda bir kere tıraş olmaya giderken işte böyle saçımı yaptırmaya giderken bir de dişimi fırçalayayım.
Aklına geldikçe.
Ya da adettendir. Doktora saygıdan <laughs> doktora giderken dişini fırçalarlar. Hani zannederler ki ben işte fırçaladım doktoru kandıracağım. İşte kandıramıyorlar işte anlıyoruz biz <laughs> onun öyle olup olmadığını. Dolayısıyla çocukken başlar. Hatta 1 yaşında başlar. Çocuğun oyuncaklarının arasına bir fırça atacaksınız, koyacaksınız. Küçük bir, eski bir fırça.
Özel fırçalar da var şu anda daha kolay tutup kavrayabilecekleri yuvarlak uçlu
O da fırçalamaya başlayınca artık. Bu daha fırçalamıyor ya, daha 1 yaşında ya daha dişleri sürmemiş. Onu bir algılaması gerekiyor.
oyuncak görsün.
Oyuncak görsün fırça olarak.
Ha, çok mantıklı.
Bir kayıda girsin yani. Daha sonra 2,5-3 yaşında bu bütün dişler sürdükten sonra ufak ufak fırçalamalar başlıyor. Şöyle bir sıkıntı var çocuklarda. Bazen bu flor içeren macunları yutabiliyorlar. Onlar da toksik etki yapıyor onlarda.
Hı hı.
O yüzden özel fırça, özel macunlar var pardon.
Macunlar var.
Onlardan yani jel diye geçiyor.
Yutmayı seviyorlar zaten.
Onlar işte mesele o. Mesele onu yutarsa işte bu sorun yaşanmıyor. İşte o zaman bir de her şey kontrol altında olması gerekiyor. Şimdi 6 ayda bir siz biraz önce bahsettik ya şimdi Almanya'da ya da yurt dışında nasıl çalışıyor bu sistem.
Hı hı.
Aslında ne yazık ki orada da bir ceza sistemi var. O da aslında bizde de uygulansa çok iyi olacak.
Mesela orada SGK yani sağlık sigortası desteğiyle çalışıyor sistem ve sistem size diyor ki siz eğer 6 ayda bir kontrole gelmezseniz bana tedaviye gelince tedavinin %80'ini ödeyeceksiniz.
Hı hı. Kapsam dışı bırakıyor bildiğim kadarıyla.
Biz, evet, daha da şimdi değişmiştir. Ama eğer benim söylediğim tarihte 6 ayda bir gelirseniz kasko gibi yani.
Hı hı.
Ama bir sorun yaşarsanız bütün tedavinin ücretini bir sistem olarak sizden karşılayacağız. Öyle olunca insanlarda bir alışkanlık oluyor. Ve dikkat etmeye çalışıyorlar. Oradaki söylenenleri de yapmaya çalışıyorlar. Dikkat de ederseniz yemenize, içmenize ve bakımınızı yaparsanız, kontrole giderseniz burada sorun çıkmıyor. Ama bizde mantık şu. Biraz komik gelebilir ama şöyle çalışıyor sistem. Bu sene arabayı değiştireceğiz. 2 sene sonra çatıyı yapacağız. 3 sene sonra hanımın dişlerini yapacağız. <laughs> Seneye işte çocuğu nişanlandıracağız. Herkese bir bütçe ayrılıyor. Şimdi bu bütçeyi ayırıyorsunuz. Bir kere yaptırma hakkınız var. Yani öyle bir sistem var bizim toplumda nedense.
Öyle bir gelenek haline gelmiş.
Evet, evet ve aynen öyle.
Bu yaz dişlerimi yaptıracağım.
Hani şimdi seneye de bir problem olunca yani burada da bir sorun çıktı ama biz yaptırdık ya dişleri diyor geçen sene diyor. Niye problem çıkıyor şimdi? Hani sanki bir kere biz parasını verdik ve bir daha o bitecek.
Yapılacak, bitecek.
İşte o süre gelen bir olay.
Bir dönem şey vardı böyle hani popüler protez yaptırayım, yok zirkonyum olsun, şöyle parlasın. İşte Hollywood Smile pazarlamaları, sağlam dişi çekip yerine protez yapma furyası vardı.
O tabii, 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 tabii. Var, hala var.
Ama şu an biraz daha dişi koruma yönüne kaydı diye görüyorum ben çevremde en azından.
Şimdi kesinlikle bir kere diş nimettir.
Sağlam diş çekiliyordu.
Sağlam dişi çekerler. Çünkü sosyal medyayı konuşmamız lazım burada işte.
Evet, popüler.
Esra Hanım. Burada sosyal medyanın da olumlu ya da olumsuz etkisi işte before after'lar Allah'tan şimdi Sağlık Bakanı onları yasakladı. O da çünkü birazcık olumsuzluklar da yaşanıyor. Sağlam dişini çektiren var. 18-20 yaşında çocuk da gelip ben de güzel bir diş istiyorum. Neden diyorum? Çünkü bir daha dişlerimi hiç fırçalamayacağım. Benim dişlerim sağlam olacak diye mantığıyla geliyor.
Aslında ağız sağlığı sadece diş fırçalamak değil bu.
İşte onu işte bu da bilinçsizlik.
<laughs> Evet.
Şimdi eğitimde sıkıntı var mesela. Siz eğer dişinizi fırçalamazsanız altın diş de taksanız.
Evet, bir dönemde o çok modaydı değil mi?
Ben çok yaptım.
Altın diş.
Çok yaptım. Ben mesleğim, adım, yaşım çıkacak ortaya ama altın diş yaptım.
<laughs>
Çok da iyi tarafları da var. Çok böyle mikropları uzak tutar, bakterileri. Diş etiyle çok güzel uyumludur ama günümüzde artık onun yerini tutan çok güzel değişik malzemeler çıktı. O yüzden artık altın biraz yatırım aracı oldu o. <laughs>
Benim çocukluk dönemimde hatırlıyorum böyle merdiven altı diş çekimi yapılan yerler vardı. Televizyonda da çok şahit olduk. Ben geçenlerde Fas'a gittim.
Baskınlar vardı.
Orada da Cahiliye Meydanı var. İşte orada kerpetenle diş çeken insanlar var. Türkiye olarak bu 20 yıl içerisinde çok ilerledik mi?
Diş hekimliği alanında bu merdiven altı yok mu şu anda?
Bizde zaten ben mesleğe başladığımda vardı. Şu anda da az buçuk hala duyuyorum olduğunu ama eskisi kadar değil tabii. Çünkü bir şekilde bir mesleği bir şekilde öğrenip hani askeriyede, sıhhiyede çalışmış gibi bir kişiyi düşünün. Bir doktorun yanında ya da bir atölyede biraz üretimde çalışıp bunu öğrenen kişi bunu biraz kötüye kullanarak işte Anadolu'da, uzak ucralarda, değişik alanlarda bunun ne yazık ki yapanlar hala var. Eskisi kadar değil ama. Şimdi artık Türkiye diş hekimi konusunda çok ileride. Gerek teknoloji olsun, eğitim olsun, malzeme olsun. Bir şey çıksın mesela Avrupa'da ya da Amerika'da, 2 gün sonra Türkiye'de hemen geliyor. Artık bilgisayar sistemleri çıktı, ölçü alması artık dijitalleşti her şey. Her şey çok böyle özellikle Covid'den sonra açık dünya da değişti, bizim meslek de değişti. Çünkü teknoloji inanılmaz ilerledi. Yapay zeka mı istersiniz? Önceden dişlerimi görmek istiyorum dersen gösteriyorsunuz. Seçim yapıyorsunuz. Brad Pitt'in dişini istiyorum, yok işte Hülya Avşar'ın dişini istiyorum diye. Böyle şeyler var. Bu işin iyi tarafı ama merdiven altıyla ben şahidim. Bundan kaç seneler önce böyle kişiler ne yazık ki vardı. Hükümet ve Sağlık Bakanı çok mücadele etti onlarla. Başarılı da oldu. Çok caydırıcı cezalar geldi şimdi. O yüzden çok duymuyorum ama çantacılar hala var. Çantacılar hala var. Bunlara da ne yazık ki itibar edenler de var. Burada da en büyük problem enfeksiyon riski, bulaşıcı hastalığa takılmak.
Evet.
Ama şimdi bunu biraz daha insana bilinçlendikçe burada bunu atlatabilir, buna itibar etmemelerini buradan izleyicilerimize de söyleyelim.
Şimdi ülkemiz hakkında kötü konuştuk. Biraz da güzel konuşalım. Avrupa'yı konuştuk ama Avrupa'da hekime ulaşmak zor. Çok meşakkatli ve çok pahalı.
Evet.
Bir de ben İngiltere'de şöyle bir şey gördüm. Orada eczaneler böyle daha market gibi, kozmetik marketi gibi giriyorsunuz. İçeride bir alanda ilaç satılıyor. Orada vitaminlerin yanında ben dolgu kitleri gördüm. Dişinizin dolgusu düşüyorsa siz yapıyorsunuz. Bunu Türkiye'de pazara çıkarsalar uygulanır mı? Ya da bu kadar diş hekimine ulaşmak kolayken niye biz hala dişlerimize bakmıyoruz?
Bu Türkiye'de var aslında, o malzeme var.
Hı hı.
Çok yaygın değil. O geçici bir süre için kullanılan bir şey. Mesela tatile gittiniz, dolgunuz düştü. Doktora gidene kadar bu tarz şeyler kullanılabiliyor. Var ama yaygın değil.
Hı hı.
Yani dışarıda da satıldığını görmedim. Ama normalde piyasada üretilen ve satışta olan bir şey. Şimdi bizim ülkemizde her şey insan faktörüyle bağlı olduğu için şimdi herkes doktora biraz daha yakın ve daha kolay ulaşabiliyor. Bu devlet kanalıyla olabiliyor ya da özel sektörden de ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bizim esas problemimiz esasında günümüzde şu.
Biraz dağılımda sıkıntımız var. Şimdi çok aşırı derecede fakülte açıldı. Bu fakülteler, mesela ben mezun olduğum zaman 32 sene önce ortalama 13 ya da 14 tane fakülte vardı.
Şu anda
Şu anda aktif 103 ya da 104 tane var. Tabii sayı fazla olunca, mezun çok olduğu zaman tabii bunların da istihdamı birazcık devlete girmek için mesela kadrolar için sıra bekleyen çok arkadaşımız var.
mezun çok.
Bunlar da o kadar emek vermişler. Bir yerde çalışmak zorunda kalıyorlar özel sektörde. Yani asgari ücretle çalışan hekim bile var şu anda ya da işsiz olan çok var. İşte burada biraz planlamada birazcık devlete iş düşüyor. Bunu daha doğru bir şekilde planlandığı zaman, eşit bir şekilde dağıtıldığı zaman zaten çünkü açık çok var. Doktor açığı çok var Türkiye'de. Ama mesela hepsi büyük şehirlerde daha çok toplandığı için burada da bu sefer
Anadolu'da eksik.
Anadolu çok eksik kalıyor. Evet. Yani tezat oluyor yani. Doktor var ama mesela uzaklarda yok. Burada da çok var. Bu sefer de rekabet çok fazla. Bu sefer bu rekabetin de hani cıkı çıkıyor. Yani bu sefer olumsuzluklar başlıyor. İnsanlara daha farklı bir rekabetten doğan olumlu işler yapacağım derken bu sefer olumsuzluklar meydana geliyordu. Bu yüzden esasında bize hekime ulaşmak kolay. Bir sosyal medyaya girin. Bugün bir profesöre çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Evet.
Bir hastaneye çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Beni mesela istediğiniz zaman herkes beni arayıp ulaşabiliyor.
Hı hı.
Kanallar çok açık. Yani iletişim kanallarımız açık. Fakat her zaman bunu ücretsiz bir şekilde yapma imkanınız varken onu elde edemezseniz bu sefer ücretli bir şekilde yapmak zorunda kalıyorsunuz. O zaman da biraz önce konuştuğumuz konuya geleceğiz. Yani işte baştan arabayı, baştan ekonomik şartlar, sosyal kültürel yaklaşım, bu da çok önemli.
Ekonomik şartlar.
Burada da ne oluyor? Sıraya girmen lazım. Yani hangi sıraya? İşte ya bekleme sırasına ya da buradaki bütçe, evet, ya da bütçe mi?
Çatı mı tadilat yapılacak, mutfak mı değişecek, perdeler mi değişecek, diş mi?
Aynen. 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 Ne yazık ki öyle şeyler oluyor. Ne yazık ki.
Az önce bahsettiğiniz şey bizde de geçerli. Bizim şu an Türkiye'de 108 üniversitede iç mimarlık bölümü var.
Evet, aynı şey.
Senede ortalama 5000 mezun veriyoruz. Çok popüler bir dikkat çeken bir meslek olduğu için yani ben mesela çevremde kimle tanışıp iç mimarım desem, ay ben de çok istiyordum tutturamadım, ay ben de çok istiyordum tıp okudum.
Meslek.
İşte gibi bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz.
E tabii aynı. İşte burada da dağılım çok önemli. Sizde de aynı şey.
Yılda 5000'den fazla mezun veriyoruz biz. Bu 5000 mezun istihdam edilemiyor. Benim de çok fazla meslektaşım asgari ücretle çalışıyor.
Ya da
Hatta mobilya mağazalarında çalışıyorlar.
işte onu diyecektim. Mesleğini yapmıyor.
Daha farklı noktalarda çalışıyorlar. Aslında bizim meslekte mezuniyete işe dönüşen, yani iç mimarlıktan mezun olup iç mimarlık yapan oranı %10.
Çok az.
Çok az. Yani dönüp baktığımda ben de 50 kişilik bir sınıftan mezun oldum. Bizde de ortalama işte 5 kişiyi geçmiyor şu anda hali hazırda aktif bu işi yapan.
5-10 kişi ancak. Geçmez. Ama şimdi yazık günah değil mi? Şimdi o kadar emek veriyorsunuz, o kadar aileniz sizin için çalışıyor, o kadar yatırım yapılıyor.
Evet.
Farklı şehirlerde yaşıyorsunuz.
4 yıl okuyorsunuz geceli gündüzlü, kolay bir şey değil.
Tabii, evet. Enerji sarf ediyorsunuz, beklentileriniz var, hayalleriniz var. E,
Ya bir de tabii benim hassas olduğum nokta, ben meslektaşlarımla yarışmaktan çok mutlu oluyorum.
sonuç?
Bizim bir de sizden farklı olarak meslek ihlalleri sorunumuz var. Alçıpancı da iç mimar, boyacı da. Herkes iç mimar.
Ha, herkes iş mi var?
Bizde öyle bir handikap da var tabii. <laughs>
<laughs> Onu konuşmak lazım.
Bu konuda en azından merdiven altı sizde azaldığı için sizin için avantaj.
Sizde. Çok çok azaldı, çok azaldı.
Evet.
O açıdan şanslıyız. Ama yine de insan, herkesin mesela şu anda bir implant yapma furyası var mesela.
Hı hı.
Herkeste, her yerde.
O benim ağır yaram biliyorsunuz.
Ah, biliyorsun.
Daha önce konuştuk sizinle.
<laughs> Ama işte şimdi burada mesela bir sağlık kuruluşuna gittiğiniz zaman sağlık kuruluşunu doğru seçmeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani oraya gidip oradaki sağlık kuruluşu resmi mi? Oradaki çalışan doktorun diploması nedir? O kişi Sağlık Bakanlığı'ndan denetleniyor mu?
Hı hı.
Bu ruhsat, çalışma ruhsatı var mı?
Aktif mi?
Aktif mi? Yani denetlemeden geçmiş mi? Cezalı mı? Değil mi? Ne olmuş? Ne gitmiş? Bunlar çok basit şeyler. Şimdi bir anda gidiyorsunuz, tamamen farklı bir kişi çıkıyor karşınıza. Ne olduğu belli değil. Bu sefer problem olduğu zaman da muhataplarda sıkıntılar yaşanıyor.
Hı hı.
Geri dönüşte de sıkıntılar yaşanıyor. Bunlar yaşanıyor. Çünkü ülkemizde bazı sebeplerden dolayı böyle kaçak klinikler var. Ne yazık ki. Bundan dolayı biraz araştırmacı, biraz sorgulayıcı, birazcık da uyanık olmak gerekiyor. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Aslında günümüzde bilgiye ulaşmak da çok kolay. Ben bir de şeyi biliyorum, sürekli yönetmelik değişiyor sizde.
Tabii.
Ben daha önce bir diş kliniği yaptım ama kliniğin sahibi yatırımcıydı, diş hekimi değildi.
Evet. Evet. Çok var öyle.
Bahsettiğiniz hani çok mezun vermekten kaynaklı.
Aynen.
Bölgede yeni mezun hekim arkadaşları topluyor. Hani belli bir oranda kişi sayısı olması gerekiyor ya.
Tabii, aynen.
Belli bir yüzdeyle ortak yapıyor ve çok hani emeğinin karşılığı mı değil mi bilmiyorum ama düşük bütçelerle çalışan çok hekim oluyor.
İşte bu büyük bir problem bizde şimdi şu anda.
Evet.
O son birkaç seneden beri devam ediyor.
Hı hı.
Orada artık birazcık daha tüccar gözüyle bakılıyor.
Evet.
Yani bu sefer sağlık ticaretleştiriliyor ki bu sağlık çok bambaşka bir olay. Orada insanın sağlığına en düşük bütçeyle en minimum dokunuşla maksimum sonuç almanız gereken bir durum. Yani sadece diş için konuşmuyorum mesela. Küçük bir başka bir rahatsızlığınız olur, ilaçtan geçebilir, hemen ameliyat yapmamak gerekebilir, takip gerekebilir.
Hı hı.
Bilinçli bir kişi ya da kuruldan geçmeniz gerekiyor, bir üst sağlık kuruluşuna gitmeniz gerekiyor gibi durumlar var. Şimdi bu böyle olduğu zaman çatışmalar oluyor. Bu sefer Haberlerde hep olumsuz haberler ne yazık ki yayınlandıktan sonra insanlarda da bir çekimserlik başlıyor, bir şüphe başlıyor.
Evet.
Bu da itibarsızlaştırmaya getiriyor. Bunun aslında başka bir programa konuşulacak çok önemli konular.
Ama ben tabii ki biraz artık toparlamak istiyorum. Sohbeti sizinle saatlerce konuşabiliriz.
Gene geliriz.
<laughs> Fakat gene mutlaka ağırlamak isterim. Ben şeyi çok merak ediyorum. Böyle meslek hayatınızda yaşadığınız, unutamadığınız böyle sıra dışı bir anınız var mı?
Biliyorsunuz altın dişleri çok yaptık ama <laughs> onun dışında bizde her şey kontrollü gider.
Hı hı.
Kontrollü yürütmeye çalışırım normalde her şeyi. Şöyle bir vakanın içine düştüm ben diye öyle söyleyeyim kendimi. Yani genç bir hastanın kesinlikle hiçbir tedavisi tedaviye cevap vermedi. Yani yeni evli bir hastam vardı, bayan.
Hı hı.
Onun 32 tane dişini de çekmek zorunda kaldım.
Nasıl yani?
Yani her yaptığım dolgudan sonra hiç ağrısı geçmedi ve hepsini çektikten sonra 32'sini de çektik.
Oo.
Yani bu bir kere hayatımda yaşadım onu. Daha sonra da protez yapmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Bu da 90'lı yıllardaydı. Bu da implant o kadar çok fazla yaygın değildi. Çok üzülerek travmasını yaşadığım bir hastaydı. Bu yüzden onu hala unutamıyorum. Bundan dolayı sadece doktorunuza güvenmeniz gerekiyor. Onun dışında komik vakalar çok var. Anlatmışımdır bu altın dişleri. Ama onun dışında da böyle çok bizim şov kısmımız birazcık daha azdır. Bu dolayısıyla herkes doktoruna güvensin. Herkes doktoruna 6 ayda bir kontrole gitsin. Herkes doktoruna ulaşsın ve en ufak bir sorunda
Araştırsın.
onunla iletişime geçsin ve herkesin bir telefonda bir tane kayıtlı bir diş doktoru, ulaşabileceği bir doktoru olsun.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. En sonunda böyle güzel toparladınız. Seyircilerimize çok güzel önerilerde bulundunuz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Teşekkürler. İçten sohbetlerde birbirinden farklı alanlarda alanında uzman ve öncü isimleri ağırlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın.